Sayın Valim ve saygıdeğer eşlerimizin ve gençlerimizin yaşam koşullarını iyileştirmek, eğitim hayatlarını ve geleceklerini başlangıcı için hazır mıyız? Ve ilk atışı gerçekleştirdiler. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün burada valiliğimizin koordinasyonunda ve himayesinde bir buçuk yıldır titizlikle yürüttüğümüz Yüreğimizdeki Işık Projesi kapsamında planladığımız yaz kurslarımızın açılışını birlikte gerçekleştirdik. Burada da özellikle yaptığımız saha çalışmalarında şu an itibariyle büyük çoğunluğu depremden kaynaklı olmak üzere yedi bin sekiz yüz iki öksüz ya da öksüz yetim ya da öksüz ya da yetim çocuğumuzu ve gencimizi bu kapsamda şu an itibariyle takip ediyoruz. Bugün de burada yine bu proje kapsamında çocuklarımızın yaz dönemlerini verimli geçirmeleri adına hazırladığımız yaz kursları eğitim programının da açılışını gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu programdaki eğitim içeriklerimiz akademik takviyelerden sanat atölyelerine, sportif faaliyetlerden değerler eğitimine kadar bir yelpazeyi kapsamaktadır. bir Temmuz ve bir Eylül arasında bu icra edilecek yaz kursları programımızda on beş ilçemiz dahildir. Yani on beş ilçemizde eş zamanlı olarak başlamıştır. Toplamda yüz seksen dört öğretmenimiz görev alacaktır. yüz elli bir de bu manada eğitim kursumuz açılmış olacak ve buradan yararlanacak çocuk ve genç sayımız da değerli arkadaşlar üç bin dört yüz doksan altıdır. Şimdi değerli arkadaşlar, ben tarihin Ankara'daki en büyük afetinde bu ilde vali olarak göreve başladım. Tabii almış olduğum sorumluluğun ne kadar büyük olduğunu ben çok iyi biliyorum. O günlerde bu çocuklarımıza biz sadece iaşe ve barınma imkanı sağlamak için uğraşıyorduk. Ama geldiğimiz noktada çok şükür bu çocuklarımızı konutlarımızda barındırmaya, diğer taraftan okullarımızda okutmaya, onun yanında e, himaye etmeye, her tür maddi ve manevi ihtiyaçlarını takip eder duruma geldik. Bu çocukların bizim çocuklarımız. Yani bu memleketin çocukları. Bizler bu çocuklarımızı ne kadar iyi yetiştirirsek bundan sonra başta Hatay'ımız olmak üzere ülkemizde o ölçüde güçlü olacaktır. Ben bu mutluluğu tarif edemem. Çünkü bunların hepsinin biz bir ağabeyi, bir babası, bir valisi, artık hangisini anlarlarsa anlasınlar, onların koruyucularıyız, destekçileriyiz. Onların yanındayız ve her zaman da yanında ve arkasında olacağız. O manada inşallah bizim bu yapmış olduğumuz faaliyetler e, bir başlangıç, hayatlarında güzel bir başlangıç olur. Ve bundan sonra da inşallah başarılı bir şekilde, mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde geleceğe emin adımlarla ilerlerler.
Evet, devam edelim. Çık, çık oğlum, çık, aferin. Bana bak, bana bak. Yavaşça konteynere geçip git, orada bekle beni. Sakin ol, yavaş. Geç.
Haydi haydi.
Haydi. Haydi. Yaparsın.
Haydi haydi.
Hadi Cahit. Yaparsın haydi.
Koş Şahin.
Hadi.